Beşiktaş Belediyesi Çocuk Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nin diş hekimiyim. Burada 5-15 yaş arasındaki Beşiktaş'ta oturan ya da Beşiktaş'taki bir okulda okuyan çocuklarımızın ücretsiz diş tedavilerini yapıyoruz. Oyun alanımız var. Önce çocuklarımız geliyor, oyun alanında oynuyorlar. Okullarımız geliyor, taramalarımız var. Dişlerini kontrol ediyoruz. Yapılması gereken işlemler için randevularını yazıyoruz. Sonra tedavilerine başlıyoruz. Randevuyla çalışan bir sistemimiz var. Hastalarımız geliyor, randevularımızı veriyoruz. Yapılacak bütün işlemlerimizi burada ücretsiz bir şekilde uyguluyoruz. Hastalarımız gayet memnun. Biz de onlardan çok memnunuz. İyi ki Beşiktaş var.
Buraya dolgu yaptırmaya geldim. Güzel, kibarlar. Yani canım acıdığında duruyorlar. Güzel bir yer. Bu hizmet için belediyeye teşekkür ederim.